Şöyle, şimdi e, birçok kurumda şeyi görüyoruz. Başvuru e, bittikten sonra yıl içi iletişimin çok da olmadığını görüyoruz. Aslında bunun çok e, önemli olduğuna inanıyoruz. E, Bunun için neler yapmamız gerektiğine değineceğim şimdi. Şimdi önceki başvuru sonuçlarını nasıl açıklamalıyız? Yani bir kere herkese ama başvuran herkese sonuçları açıklamamız gerekiyor. Yani olumlu da olsa, olumsuz da olsa, ön koşulu da geçmemiş olsa tüm adayların sonuçları açıklamamız gerekiyor. Bu hem yani birçok noktada hem adayın aslında bilgiye ulaşma e, hakkını e, en, hakkının önüne geçmemiş olur olmam, o, pardon geçme, geçmiş olmamak için hem de aynı zamanda kendi kurum reputasyonu ve o kişinin de aslında motivasyonunu kırmamak için başvuru yapan herkese olumlu olumsuz ne olursa olsun sonuçları açıklamamız gerekiyor. Bunu kesinlikle öneriyoruz. Buradan çok fazla da eleştiri alan kurumlar olduğunu gördük. Başvurular arşivlenmeli. Yani şundan dolayı arşivlenmeli. Çok sık gördüğümüz bir nokta. Yani hem yasal hem de adayın bilgi edinme hakkından dolayı aslında başvurular arşivlenmeli. Yani aday sizden bilgini geri isteyebilir, bilginizi silmenizi isteyebilir, neden elendiğine dair size soru sorabilir. Bunları yasal yoldan yapabilir, doğrudan size ulaşarak da yapabilir. Bunlara cevap verebilmek ve yarın öbür gün az önce belirttiğim gibi ek bir fon oluşturduğunuzda, başka bir programa dahil etmeye çalıştığınızda bu kişilerin bir önceki başvurularında ne cevap verdiklerini görmeniz açısından başvuruları arşivlemenizi öneririz kesinlikle. Ek olarak da hesap bilgileri alınmalı. Başvuruları açıkladınız. Şimdi bu kişilere burslarını nasıl yatıracaksınız? Orada da olumlu olan adaylardan hesap bilgileri istenmeli ve varsa anlaşmalı banka bun, bunları belirtmemiz gerekiyor. Burada tarihi de şu tarihe kadar aslında hesap bilgileri iletmelisiniz gibi bir noktaya değinmek iyi olacak. Buna ek olarak da oryantasyon günü belirlenmeli. Maalesef çoğu kurum bunu yapmıyor ama kesinlikle öneriyoruz. Bunu yapan kurumların iyi ilerlediğini de görüyoruz. Oryantasyon, yani kurum kültürünüzü, karşı taraftan bursiyer kitlenizden beklentilerinizi, ne beklediğinizi, ne vereceğinize dair bütün aslında süreci anlattığınız, tanışacağınız bir oryantasyon günü belirlemenizi öneriyoruz. İletişim konusunda ne değinmek isterim. Son yıllarda çok fazla kurumdan şunu görüyoruz. Biz burs verdik, kişi mezun oldu, bir daha bizimle iletişime geçmedi. Ya da biz, bizim on yıl önce burs verdiğimiz birey, bir birey şu an örnek veriyorum, E, İşte bir noktada iyi bir kurumun başında, dolayısıyla ondan işte bağış yapmasını isteyeceğiz ama ulaşamıyoruz. E, gibi gibi ya da bağış yapıyoruz, bağış yapmasını istiyoruz ama cevap vermiyor. Şimdi e, aradan zaman geçtikçe ya da nasıl diyeyim, sadece o an işimiz düştüğünde, o an ihtiyacımız olduğunda iletişim kurduğumuzda gerçekten çok etkili olmuyor. Dolayısıyla periyodik olarak iletişim kurmak e, topluluğumuzla e, yapı şey sonrası, başvuru sonrası yapacağımız, hatta mezuniyet sonrası yapacağımız en doğru adımlardan biri. Sadece dönem başı veya dönem sonu değil, düzenli periyotlarla iletişim sağlamasını öneriyoruz. Burada da etkinlik yapıyorsanız etkinliklerde zaten bunu sağlıyor olacağınıza inanıyoruz ama minimum aylık veya iki ayda bir bir iletişim sağlamanızı öneriyoruz. Bu iletişim şey olabilir, kurum bir e-bültenle olabilir, İşte e, bir etkinlik olabilir, bir değerlendirme formu olabilir gibi gibi ama aylık veya iki ayda bir bir iletişim sağlamanızı öneriyoruz. İletişim kurmanızı, çok pardon. E, buna ek olarak da çevrim içi veya yüz yüze etkinlik. Bu da çok e, yine önemli. Burada e, biliyorsunuz bu gibi şu anda hepimizin kullandığı Zoom veya benzeri altyapılar kullanarak etkinlik yapmak eskiye göre çok daha kolay, çok daha etkili. Dolayısıyla burada yüz yüze yapamıyorsanız bile kuruma bağlılığın sağlanması için düzenli aralıklarla en azından çevrim içi etkinlik yapmanızı öneriyoruz. Burada hem kuruma bağlılığın artması hem de aslında karşılıklı fikir alışverişleriyle daha interaktif bir ortam yaratmak için çevrim içi veya yüz yüze etkinlik yapmanızı öneririz. Bu sadece bursiyer topluluğu için değil, her topluluk için geçerli. Mesela bugünkü webinarda Mikrofon'un kendi topluluğundaki iletişimi arttırmak için yaptığım webinarlardan biri mesela. Bir de son olarak geri bildirimlerle tasarlama. Yani bütün süreçlerimizde gerçekten şeyi görüyoruz. E, topluluğun kendi, yani topluluğu oluşturan bireylerin kendi dahil oldukları programlar, çok pardon, ve onların geri bildirimleriyle tasarlanmış programların başarı seviyesini, sosyal etkisini e, çok daha yüksek olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla yine naçizane önerimiz mümkünse üç ayda bir, bir geri bildirim alma mekanizması kurmanızı öneririz. Yani bu geri bildirim ne olabilir? İşte etkinlik düzenliyorsanız etkinlik nasıl geçti? Sonrasında bir öneriniz var mı? Ee, örnek veriyorum, neye ihtiyacınız var? İşte mentorluğa belki ihtiyacı vardır o bireylerin ya da mesela toplulukla yılda bir defa bile olsa fiziksel anlamda bir araya gelip tanışmak istiyordur gibi gibi. Aslında o ihtiyaçları iyi anladığımızda e, üstten inmeci bir hadi şunu yapalım, şu etkinlikleri yapmak zorundayız gibi bir e, yaklaşım değil de toplulukla beraber oluşturulmuş interaktif bir ortamın sağlanması e, hem sosyal etkimizi arttırıyor hem de gitmek istediğimiz amaca yönelik bizi daha hızlı götürüyor.
Böyle düzenli iletişimin e, öneminden de bahsetmiş oldum. E, burada şuna değinmek isterim. Gerçekten ihtiyaca ve geri bildirimlere göre oluşturulmuş bir topluluk sosyal etkiye yönelik en önemli noktalardan birisi. Yani topluluğumuz, siz, siz kendiniz de düşünün lütfen. Kendiniz dahil olduğunuz sözünüzün dikkate alındığı, geri bildirimlerinizin dikkate alındığı bir topluluğa diğer topluluklardan daha bağlı olduğunuza eminim. Dolayısıyla o geri bildirim, o iletişimin düzgün olması e, bursiyer topluluklarımız için de e, kıymetli.